Yeni bir haftadan herkese merhabalar. Eda Karadağ ben. Haftaya yine Rusya ve Ukrayna ile ilgili gelişmeleri takip ederek başladık. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz haftadan bu yana Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik askeri operasyon başlatmasıyla dengeler değişti. Fiyatlar üzerinde ciddi bir baskı var. Borsalarda satışlar devam ediyor ve güvenli liman olan altına yönelik de girişlerin sürdüğünü gözlemliyoruz. Tabii ki bir tarafta da gözler petrol fiyatlarında, çünkü petrolde de özellikle Brent petrolde yüz dolar seviyelerin üzerine doğru tepkiler de başladı. Yani yaklaşık iki bin on dörtten bu yana görmediğimiz seviyelere de petrol fiyatlarında yükselmiş olduk. E, ne yazık ki olumlu bir açıklama veremiyorum. E, tamamen bu iki ülke arasındaki duruma bağlı. Yani bu hafta içerisinde de e, müzakereler yapılacağına dair bir takım söylemler var ama ne kadar doğru, ne kadar gerçekçi bunu hafta içerisinde gelecek açıklamalarla görüyor olacağız. Çok fazla haber kirliliği var. Dolayısıyla dikkatli olmanız gerekiyor. Piyasa tam olarak e, böyle dinmiş değil, sakinleşmiş değil daha doğrusu. Hala bir risk olarak karşımızda ve bu da tabii ki bize hala o iki senaryoyu e, okumamıza neden oluyor. Yani ilki, tansiyon devam ettiği sürece zaten görünüm belli. Borsalarda satışlar, altında ve petrolde yukarı yönde hareketler devam edebilir. Ancak ne zamanki yapıcı açıklamalar gelir, ne zamanki o tansiyon dinmeye başlar, ortam durulur, o zaman zaten bu kayıplar hızlı bir şekilde telafi edilir. Borsalardaki o alımlar altın ve petrolde de yerini kar satışlarına bırakabilir. Dolayısıyla bizim için iki senaryo var, piyasa için daha doğrusu. Çünkü işin siyasi tarafı alanımız olmadığı için bir yorum getirmesi çok güç. Ee, öngörü sunmak zaten imkansız. Bu tamamen hafta içerisinde gelecek açıklamalarla durum şekillenecektir. Zaman zaman piyasada alımlar görebiliriz. Piyasada tepki alımları gelebilir. Bunu çok böyle yeni bir gelişme mi var ki e, piyasayı alıyorlar şeklinde kafanızda bir soru işareti olmasın. Tabii ki yeni bir gelişme olur. Tabii ki piyasayı böyle gerçekten e, destekleyici bir açıklama gelirse o ayrı. Ama onun dışında yeni bir açıklama bulunmazsa, mevcut riskin devam etmesi durumunda piyasada görülecek tepki alımlarında çok da sürprizle e, karşılamamanızı gerektiğini ben düşünüyorum. Yine temkinli olmanız gereken bir hafta. Veri takvimi çok yoğun ama veriler ne kadar fiyatlanır tartışılır. Yani veriler biraz ikinci planda kalacak. Yani geçtiğimiz haftada Amerika'dan büyüme ve Fed'in çok yakından takip ettiği çekirdek kişisel tüketim harcamaları endeksini aldık ama biz bunların hiçbirini fiyatlamalar üzerinde görmedik. Yani bu haftada benzer bir tabloyla karşılaşabiliriz. Bu açıdan uyarmak istiyorum. Özellikle böyle dönemlerde agresif olmamanızı, piyasayla inatlaşmamanızı, biraz daha geride kalıp piyasayı izlemenizi ve piyasanın dengelenmesi durumunda işlemleri gerçekleştirmenizi de tavsiye ederim. Veri takvimiyle başlayalım isterseniz. Yoğun bir gündem var dedim. Çünkü Amerika'da istihdam haftası, Türkiye'de de enflasyon haftası. Ee, Amerika tarafında biliyorsunuz her ayın ilk haftası zaten ilk cuması tarım dışı istihdam günüdür. Dolayısıyla bu haftada Amerika'da çarşamba günü A D P özel sektör istihdamını, cuma günü de tarım dışı istihdam verisini takip ediyor olacağız. İstihdam piyasası açısından yakından izlenmesi gereken bir veridir. Zaten biliyorsunuz önemli bir aya giriyoruz, Mart ayına e, ve Fed'in toplantısı var on beş on altı Mart tarihlerinde ve kritik bir toplantı. Faiz artışını e, beklediğimiz de bir toplantı e, ve artık bu haftada Fed üyelerinin son konuşmalarını alacağız. Çünkü önümüzdeki hafta Fed üyelerinden e, hiç, hiç kimse böyle konuşma yapmaz. Çünkü bir sonraki haftada toplantı haftası. Dolayısıyla toplantı öncesindeki hafta sessizlerdir biliyorsunuz. O yüzden biz bu hafta yoğun bir şekilde Fed üyelerinin açıklamalarını takip ediyor olacağız. Yani Fed toplantısı öncesi Fed üyeleri de hem istihdam hem de enflasyon verilerini de görmüş olacak. O yüzden bu hafta önemli bir hafta, istihdam haftası olması sebebiyle. Diğer taraftan dediğim gibi bolca Fed üyesinin konuşması var. Ek olarak Fed Başkanı'nın da yine bu hafta içerisinde konuşmaları bulunuyor. Hazır faiz artışını konuştuğumuz bu günlerde bakalım Fed Başkanı nasıl mesajlar verecek ve tabii ki Rusya-Ukrayna ile ilgili yaşanan gelişmeler de Fed tarafından nasıl değerlendirilecek, bunu da takip ediyor olacağız. Onun dışında Türkiye'de de enflasyon haftası dedik. Perşembe günü de Türkiye'den Şubat ayı enflasyonu takip ediyor olacağız. Görünüm itibariyle hala yüksek bir enflasyon beklentisi var piyasanın. Dolayısıyla çok sürpriz bir veri olarak yorumlanmayacaktır. Yani beklentileri çok ciddi bir şekilde aşmadığı müddetçe açıkçası en azından piyasanın beklentisi dahilinde gelmesi çok da ciddi hareketlere neden olmaz diye düşünürüm. Onun dışında da bu sabah Türkiye'den büyüme verisini takip ettik. Yine hafta içerisinde tabii ki özellikle Rusya ve Ukrayna ile ilgili gelişmeler sebebiyle yine Türkiye'den gelecek açıklamalar da bir o kadar önemli olacaktır. Bunu da yakından izlemenizi öneriyorum. Yani veri takvimi açısından da yoğun bir hafta ama tabii ki jeopolitik risklerinde daha baskın kaldığı bir hafta e, diyelim. Teknik olarak seviyeler vereceğim. Ancak özellikle böyle dönemlerde sadece teknik analizle hareket etmeniz çok da sağlıklı olmaz. O yüzden işin temel hikayesine de bakıp temelle tekniği birlikte harmanlayarak bir strateji gütmenizde fayda var. O yüzden vereceğim seviyeler olası bir açıklamayla anında hızlı bir şekilde ihlal edilebilir. E, o yüzden bunu da göz önünde bulundurmanızı öneriyorum. Şimdi Borsa İstanbul'da bizim için yukarıda bin dokuz yüz yetmiş beş puan direnç noktasıdır. Aşağıda bin sekiz yüz altmış bin sekiz yüz yirmi beş seviyeleri de destek noktaları olarak izleniyor olacak.
Bu seviyeler arasında kaldığımız sürece yön belirlemekte zorlanırız ama en azından temkinli bir Borsa İstanbul izleriz. Ancak bu seviyelerin dışına çıkması yeni bir trend oluşturmaya başladığı şeklinde yorumlanır. Yani bin dokuz yüz yetmiş beş puanın üzerindeki hareketi yukarı yönde iki binlere doğru tepkiyi destekler ve en azından Borsa İstanbul'un artık yavaş yavaş düzeldiğini, toparlandığını, kayıplarını sildiğini söylemek mümkün olur. Ancak ikinci senaryo bin sekiz yüz altmış beş ve bin sekiz yüz yirmi beşlere doğru bir yolculuk görülmesi durumunda ki bin dokuz yüz puanın altındaki kapanışlarda önemli destekler olacaktır. Bu desteklerin altındaki eğim zaten satışları daha da hızlandırabilir. O yüzden bin dokuz yüz puan seviyesinin altındaki kapanışlara dikkat edin. Çünkü olası böyle bir hareket ısrarcı kalması durumunda satışların daha da derinleşme ihtimali olacaktır. Ve böyle bir durumda bin sekiz yüz altmış beş ve bin sekiz yüz yirmi beş destekleri hızlı bir şekilde de ihlal olabilir. Bu açıdan da dikkatli olmanızı öneriyorum. Yani ne yazık ki net bir yön vermek çok zor. Ee, dediğim gibi yani jeopolitik riskler olduğunda ne yazık ki piyasanın ne yöne evrileceğini tahmin edemiyoruz. Ee, böyle durumlarda evet seviye veriyoruz ama bu seviyelerde ifade ettiğim gibi sadece bu seviyelerle hareket etmek çok da sağlıklı olmuyor. Şimdilik yani iyi senaryo bin dokuz yüz yetmiş beş ve bin sekiz yüz altmış beş aralığındaki hareketini koruması bile Borsa İstanbul'un en azından temkinli kaldığını bize gösterir ve bu da satışlarda bir süre daha sınırlı kalmasını da sağlayabilir. Ons altında geçtiğimiz hafta bin dokuz yüz yetmiş dolarlara kadar bir hareket görmüştük malum yaşanan bu gelişmeler karşısında. Sonrasında yavaş yavaş kar satışlarıyla karşılaştık. Ama hala altında bin dokuz yüz dolar seviyesinin üzerindeyiz. Yani görünüm itibariyle hala netleşen bir durum yok. Altın kendisini beslemeye devam eder tansiyon sürdükçe. Yani eğer ki bu iki ülke arasındaki gerilim bu haftada devam ederse, bir sonuca varılamazsa altın bin dokuz yüz dolar seviyesinin üzerinde hareketini korur. Ancak şuna dikkat etmek istiyorum, daha doğrusu dikkat çekmek istiyorum. Siz de gördünüz, geçtiğimiz hafta bin dokuz yüz yetmişlere kadar yükseldi. Eğer siz bin dokuz yüz yetmişlerde alım yönünde bir pozisyon açmış olsaydınız bu doğrultuda şu anda sizin pozisyonunuz zarara geçmiş olacaktı. O yüzden dediğim gibi teknik analizle, sadece teknik analizle hareket etmeyin. Çünkü bir anda o sıçrama yerini kar satışlarına bırakabilir. Yani bu tarz hızlı hareket ettiği zamanlarda lütfen geride kalın. Piyasanın dengelenmesini bekleyin. Yani bin dokuz yüz yetmişten satım yönünde bir pozisyon girilmiş olsaydı evet o zaman biraz daha e, farklı bir tabloyla karşılaşılabilirdi. Ama ne yazık ki yatırımcı psikolojisi Yani o yöne doğru bir pozisyon açma isteği içerisinde oluyor. Çok haklısınız. Bu tamamen dediğim gibi yatırımcı psikolojisi sonuçta. Ancak bu da sizi sonrasında hüsrana uğratabiliyor. E, o yüzden hani altında da oynaklık çok yüksek. Bu hafta içerisinde de yine bu tarz ani hareketler görebiliriz. Ama işte o ani hareketler gördüğünüz zaman yanlış bir strateji vermektense piyasayı takip edip geride kalmanız daha sağlıklı olur diye de düşünüyorum. Teknik seviye verecek olursam ons altında bin dokuz yüz kırklar, bin dokuz yüz altmışlar zaten direnç noktalarıdır. Özellikle bu noktaların kırılmasıyla beraber zaten yukarı yönde hareketini bir miktar daha hızlandırabilir diye düşünüyorum. Ee, geri çekilmelerde ki bu geri çekilme için gerçekten tansiyonun dinmesi gerekiyor ki altında biz tekrardan bin dokuz yüz dolar seviyesinin altında daha güçlü bir seyir görelim. O zaman da bin sekiz yüz seksen beş bin sekiz yüz elli dolar seviyelere destek noktaları olarak karşımıza çıkacaktır. Petrol. Petrolde de, e, zaten ana hikaye, yani arz sıkıntısı ve talebin iyileşiyor olması zaten fiyatları destekliyordu. Ama jeopolitik riskler de devreye girince bu durum daha da hızlandı. Şimdi bir, riskler devam ettiği sürece petrol fiyatlarındaki yükseliş de sürecektir. İki, riskler dağılırsa evet petrol fiyatlarında kar satışı görebiliriz. Ama bu satış altındaki kadar güçlü olmaz. Çünkü petrolün ana hikayesi hala devam ediyor. Yani arz sıkıntısı sürüyor, talep iyileşiyor. Dolayısıyla petrolü destekleyen bu ana hikaye devam ettiği için petroldeki satışlar sınırlı kalır. Zaten yabancı kurumlar orta ve uzun vadeli raporlarında hala petrol fiyatlarını yukarı yönde güncelliyorlar. Yani petrole yönelik bir yükseliş beklentisi var ve bu beklenti korunuyor. Dolayısıyla bunu göz önünde bulundurarak yeni stratejiler yapabilirsiniz. O ayrı. Ama jeopolitik riskler nedeniyle ifade ettiğim gibi çok hızlı yükselişler olur. Yerini sonrasında kar satışlarına bırakır. Petrol piyasası biraz daha dengeye oturabilir. Bu hafta petrol için bir diğer konu OPEC toplantısı. Aylık bir toplantı biliyorsunuz. Pandeminin başladığından bu yana her ay toplanıyorlar piyasayı dengelemek adına. En azından bunu başardıklarını da ben gözlemliyorum bir tarafta. Ama sadece uymadıkları, yani karara uymadıkları bir nokta var. O da Ağustos ayından beri her ay dört yüz bin varillik üretim artışına gidiyor OPEC. Bildiğiniz üzere aldıkları karar bu. Mevcut kararı da koruyorlar. Bu toplantıda da korumaları bekleniyor. Ancak gelen e, istatistiklere bakıldığında her ay dört yüz bin varile ulaşamadıkları görülüyor. Yani sözünü tutamıyor. O yüzden zaten arz sıkıntısı oluyor. Şimdi Rusya ve Ukrayna savaşı var. E tabi Rusya en büyük petrol üreticilerinden. Dolayısıyla bu zaten petrol fiyatlarındaki dalgalanmaya neden olan en önemli etken aslında. Ve şimdi piyasaya baktığınız zaman dört yüz bin varillik üretim artışına ulaşamıyorlar. Şu anda Suudi Arabistan var petrol üretiminde iyi bir noktada olan. İran nükleer anlaşması e, görüşmeleri devam ediyor.
Bununla da ilgili bazen beklentiler fiyatları baskılayabiliyor. Çünkü İran petrolü devreye girerse hani en azından bu sözü tutabilir OPEC, dört yüz bin varillik üretime ulaşabilirler beklentisi oluşuyor. O zaman da arz sıkıntısı zaten konuşmuyor olacağız. Tabii ki bunun için daha zaman var. O yüzden kısa vadede arz sıkıntısı petrolde devam edecektir. Bir tarafta da petrol talebi toparlanacaktır. Dolayısıyla petrol fiyatlarındaki yükseliş de bir süre daha devam edecektir diyebilirim. Yani ana hikayesi güçlü olduğu için bu tarz yeni gelişmelerde evet anlık tepkiler verir ama sonrasında ana hikayesiyle desteklenmeye devam eder diyelim. E, o yüzden yüz dolar ve üzerine bu hafta içerisinde de yine konuşmaya devam ederiz. Zaman zaman da yüz doların altına gel satışları görebiliriz. Petrol fiyatları üzerinde, yani Brent petrol üzerinde. Hareketli bir hafta. Hem veri takvimi çok yoğun hem Rusya ve Ukrayna'dan gelecek açıklamalara e, bağlıyız. O yüzden dikkatli ve temkinli olmamız gerekiyor. Şimdiden herkese iyi haftalar dilerim. Hoşça kalın.